Oldukça yağışlı geçen bir ayın sonrasında ısırgan otundan elde ettiğimiz sıvı gübremizi 10 gün önce sebzelerimize yapraktan ve kökten uygulamıştık. Bu videomuzda uyguladığımız gübrenin bitkilere etkisini ve zararlı böceklerle mücadelede nasıl bir sonuç verdiğini gözlemleyeceğiz. Videoya başlamadan önce ekranın sağ altında bulunan abone ol butonuna tıklayarak kanalımıza abone olabilirsiniz. Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Haziran'ın 17'si, havalar oldukça ısındı. Ortalama sıcaklık 25 derece civarına yaklaştı. Bu nedenle bitkilerimizde olumlu yönde bir gelişme gözlemleyebiliyoruz. 10 gün önce biliyorsunuz ısırgan otu gübresi uygulamıştık. Hem yapraklardan hem de kökten. Şöyle bitkilerimizde nasıl bir sonuç verdiğini hızlıca bir bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bitkiler üzerinde ısırgan otu benim gözlemlediğim kadarıyla gayet olumlu bir sonuç vermişe benziyor. Çünkü geçtiğimiz yıllarda tecrübe ettiğim ve bu zamanlarda, yani Haziran'ın ilk ve ikinci haftasında bitkilerimizde oldukça yapraklarında kayıplar vardı. Mesela bu şu an gördüğünüz bamya yaprakları delik deşikti. Şu an gözlemlediğim kadarıyla herhangi bir olumsuz sonuç gözükmüyor arkadaşlar. Bu arada tabi bitkilerde koltuk alma işlemleri yapmıştık hatırlarsanız, özellikle domateste vesaire. Şimdi şu gördüğünüz ay çekirdeğinde de arkadaşlar koltuk alma işlemi yapmamız gerekiyor. Eğer şu taç yaprakların veya diğer yaprakların dibinden herhangi bir sürgün varsa onları almamız lazım ki ay çekirdekleri yukarıda daha verimli ve sebze verimi yüksek olsun diye. Evet arkadaşlar, dediğim gibi özellikle bamya ve fasulye gibi bitkilerin yapraklarına bu zararlı, yani yabancı böcekler çok fazla saldırıyor ve yapraklarını delerek bitkinin gelişimine engel oluyordu. Biz geçen hafta uyguladığımız bu ısırgan gübresi gördüğüm kadarıyla mesela domateslerde olsun, işte diğer sebzelerimizde olsun oldukça iyi bir sonuç verdiğini söyleyebilirim. Tabii ilk defa yaptığımız bir uygulama. Bununla beraber mesela şurada gördüğünüz gibi yapraklarda bazı olumsuz sonuçlar da yok değil. Yani gübrenin biraz yoğun olarak düştüğü yerlerde yaprak kurumalarına şahitlik ettik. Bu anlamda gübreyi uygularken arkadaşlar 1/10 oranına mutlaka sadık kalmamız gerekir diye düşünüyorum. Daha da seyreltilebilir. Hani uzun vadeli sulama yapıyorsanız 12'de 13'te 1 oranında kullanabilirsiniz.
Gördüğünüz gibi ben naneleri bitkilerin arasına ekmiştim. Ben çok faydalı olduğunu düşünüyorum. Şu an belki size seyrek gözükebilir ama yarın bitkiler büyüdüğü zaman o naneler diğer sebzelere bir koruyucu etki yapacak arkadaşlar. Burada da gördüğünüz gibi koltuk alma işlemlerine devam ediyoruz. Isırgan gübresi arkadaşlar hatırlarsanız hem yapraktan hem de köke uygulamıştık. Yani bitki köklerini desteklesin azot bakımından, mineral bakımından, hem de yapraklarında oluşacak olumsuz böceklere karşı, işte yumurtalanmalara karşı vesaire koruma sağlasın için uygulamıştık. Gördüğüm kadarıyla arkadaşlar bitkilerde, yani şöyle söyleyeyim, bu yörede bulunan diğer bahçelerle karşılaştırdığım zaman gözle görülür derecede bitkilerde olumlu bir sonuç yaptığını, verdiğini söyleyebilirim. Bakın biberlerde de aynı şekilde malç uygulaması yapmıştık. Bunların da sadece yaprağından uygulama yapmıştım arkadaşlar. Biliyorsunuz biberler arkadaşlar, yetiştirenler bilecektir. Çok fazla böcek çekiyor. Sanırım içindeki salgıladığı o sıvılardan veya kokusundan olsa gerek. Özellikle sinekler bu biber bitkisinin yapraklarının altında çokça yumurta bırakıyor. Bu nedenle buna biraz fazla uygulamıştım. Aslında biraz çekinerek de uygulamıştım ama çok şükür olumsuz bir sonuçla karşılaşmadık. Bu anlamda da hani tavsiye mahiyetinde size ısırgan gübresini tavsiye ediyorum. Ayrıca arkadaşlar bu videonun sonunda güvercin gübresinden de bahsedeceğim. Onun hazırlanışını da göstereceğim. O da farklı bir uygulaması var. Zamanı gelince ondan da bahsederiz. Bu arada tabii domateslerimiz binbir zahmetle büyüdü. Bakın yaprakları hala yere değen yerler, özellikle gübrenin yoğun olduğu yerler kurumuş. Domates bakıcılığı biraz daha diğer bitkilere göre arkadaşlar ihtimam gerektiriyor. İşte alt yaprakları alacaksınız. Üstten sulama yapmayacaksınız. Toprağını yumuşak tutacaksınız. İşte sırık özelliği varsa mutlaka ipi alacaksınız gibi. Bakımı biraz daha diğerlerine göre zor bir sebze. Bu nedenle onlara gübre uygularken arkadaşlar toprağına biraz daha yoğun uygulamıştım. Burada da eğer bitkilerden şöyle anlaşılıyorsa üst tarafındaki açık yeşil kısımlar bitkinin artırık kök oluşumlarının güçlendiğini ve kök salınım yaptığını gösteriyor. Aynı zamanda çiçek oluşumları da bunu destekliyor gördüğünüz gibi. Şimdi isterseniz yoğun bir gübre uygulanmış yeri inceleyelim. Yani bitkide nasıl bir sonuç verdiğini denemek amacıyla gübrenin kalan kısmını şu fidenin dibine dökmüştüm. Bakın arkadaşlar bu fideyi neredeyse kurutmaya gelmiş.
Bu nedenle kullanımda dikkatli olmakta fayda var. Şu sineği size göstermek istiyorum arkadaşlar. Kadraja yaklaşmıştı, fotoğrafını çektim. Bu sebze sineği arkadaşlar bitkilerin yapraklarını yiyerek gelişimini sağlıyor ve aynı zamanda sebzelerin yaprakları altına larvalarını bırakıyor. Bakın şurada eğer seçilebiliyorsa toprakta yaşadığını göstermek için özellikle bunu vurguluyorum. Her ne kadar biz gübre uygulaması yapmış olsak da arkadaşlar bu sinekler toprağın altında yaşıyorlar ve bitkilere zarar verebiliyorlar. Patateslerde durum arkadaşlar biraz önemliydi benim için. Çünkü patates böceği var biliyorsunuz. Bu yaprakları keserek ve yiyerek besleniyor. İncelediğim zaman arkadaşlar tek bir böcek bile görmedim. Geçen sene bu uygulamayı yapmadığım için patateslerimde oldukça böcek vardı. Şu an itibariyle herhangi bir böcek oluşumu gözükmüyor. Tabii bunları yaparken de bitkinin etrafında bulunan yabancı otları, sarmaşıkları vesaire almamız gerekiyor ki nefes alsın. Ağaçlara da uygulamıştım arkadaşlar. Nasıl bir sonuç vereceğini görmek için. Gördüğünüz gibi yaprakları oldukça parlak ve güzel görünümlü hale gelmiş. Aynı şekilde ayva, bu gördüğünüz çekirdekten yetiştirdiğim ayva, onda da olumlu bir sonuç aldığımı görüyorum. Kayısı da oldukça gördüğünüz gibi kırmızı yapraklar gelişimini gösteriyor. İyi bir sonuç verdi. Vişnede de sonuç aşağı yukarı aynı arkadaşlar. Dolayısıyla ağaçlarınızda ve bitkilerinizde gönül rahatlığıyla bu gübreyi uygulayabilirsiniz. Burası da fasulye ektiğimiz alanda arkadaşlar. Sol tarafta bu sırık cinsi dediğimiz tellere sarılan cinsi ekmiştik. Sağ tarafta da oturak, ortalarda da boşluk kalan yerlere domates, biber gibi eklemeler yapmıştık arkadaşlar. Bakın burada tellere sarılarak sırık haline geldiğini görebilirsiniz. Ve dediğim gibi muhtemelen gübreden olsa gerek. Çünkü bitkiler çok hızlı bir gelişim gösterdi. Topraktan eğer mineral alabilirse arkadaşlar bitkiler aşağı yukarı 20-25 günde meyveye hazırlanmış olabiliyorlar. Tabii ilk salınım için ben ip kullandım arkadaşlar. Yani bitkiler birbirine sarılmasın, direkt tele yönelsin diye küçük bir ip sararak gördüğünüz gibi ona sarılmasını sağladım. Fasulye çok hızlı gelişiyor. Çok mucizevi bir bitki. Ucundaki siller yöntemiyle sarılacak yerleri buluyor. Ve çiçek oluşumları başlamış arkadaşlar domateslerimizde. Biliyorsunuz koltuk alma işlemlerini yaptıktan sonra bakın bu çiçekler biraz daha güçleniyor. O yüzden alt yaprak alma ve koltuk işlemlerini iyi meyve almak için mutlaka yapmamız gerekir arkadaşlar.
1,5 aylık bir süreçte oldukça yağmur yağmıştı. Toprağımız hala nemli. Bu nedenle hiçbir şekilde sulama yapmıyoruz. Ne zaman ki bitkilerimiz suya susadığı zaman, ihtiyaç duyduğunu anladığımız zaman sulamaya geçeceğiz. Bunu nasıl anlarız? Bitkilerimizin altlarında yavaş yavaş sararmalar başladıysa, yani kurumalar diyelim, sararmalar başladıysa bu artık bitkinin su istediği anlamına geliyor arkadaşlar. Kolsuz kabak ekmiştik hatırlarsanız. Bunu özellikle patatesin yanına ektim arkadaşlar. Hangi bitkiyi hangisinin yanına ekeceğini biraz tecrübe kazanmamız gerekiyor. Burada kabak patates bitkisini hem koruyor hem besliyor arkadaşlar. Aynı zamanda maydanozu da göstermek istiyorum. Bunlara da biz ısırgan otu uygulamıştık. O gübreden oldukça olumlu bir sonuç aldığını görüyorum. Size de tavsiye ediyorum arkadaşlar. Yani gönül rahatlığıyla ıspanak olsun, maydanoz olsun, marul olsun bu tarz sebzelerde de kullanabilirsiniz. Ayrıca burada bir böğürtlerimiz var arkadaşlar. Bu sene beni çok şaşırttı. Ona da aynı şekilde gübre uygulamıştım. Çok hızlı bir gelişim gösterdi. Bakın şu orta sürgün neredeyse baş parmağımız kalınlığına gelmiş. Bu da toprakta mineral bulduğunu ve beslendiğini bize kanıtlıyor. Elmalara da uygulamıştım arkadaşlar. Biliyorsunuz elmalar çok çabuk kurtlanıyor sineklerden dolayı. Bu süreçte sineği elmaya yaklaştırmamamız gerekiyor. Ben ısırgan otunu işte bu gübresini onar gün arayla uygulamayı düşünüyorum. Bitki özellikle meyve kendini kurtardıktan sonra, o zar oluşumları bittikten sonra olumlu olacağını düşünüyorum. Bakın kıvırcığı da arkadaşlar ben burada patateslerin arasına ekmiştim. Bu da bir yöntem. Yani kıvırcık biraz daha narin biliyorsunuz, yaprakları ve böcekleri çok çekiyor. Bu nedenle patatesleri onlara bir koruyucu olsun diye sağına ve soluna ekmiştim, ortasına ekmek suretiyle. Oldukça olumlu bir sonuç aldım. Bunu da size tavsiye ediyorum. Yani iki sıra patatesin arasına kıvırcık ekebilirsiniz. Hem erken hasat edildiği için de arkadaşlar birbirine zararı olmayacaktır. Şimdi güvercin gübresine geçelim. Güvercin gübresini arkadaşlar ben geçen yıldan bir miktar bu gördüğünüz kutunun içerisinde bırakmıştım ıslak halde. Yağmurlarla vesaire o sürekli nemli kaldı ve fermente oldu. Mutlaka yanmış olması gerekiyor. Suyun içerisinde de hiç olmazsa 2 hafta beklemiş olması lazım arkadaşlar. Dolayısıyla fermente olması ve sulanması için bu çok önemli.
Gördüğünüz bu kabın arkadaşlar yaklaşık 60 litrelik bir kap. Şu aşağıdaki ilk boğumun altına kadar, yani onda bir bile değil daha az oranda güvercin gübresi koyuyoruz. Sonra ağzına kadar bunu dolduruyoruz. Onda biri bunda da arkadaşlar mutlaka koruyalım. Bakın şu anda bile çok aslında yoğun bir gübre var. Bunu suyla biraz daha seyrelteceğiz. Bu gübreyi uyguladıktan sonra bile arkadaşlar mutlaka yoğun bir şekilde sulama yapmanız gerekiyor. Çünkü güvercin gübresi geçmişte tecrübe etmiştim. Isırgan otu gübresine benzemez. İçinde bulunan azot ve fosfor çok yoğun olduğu için bitkilerinizi yakma, kurutma ihtimali çok yüksek. Ama Anadolu'da verimsiz toprakların verimli hale getirilmesi için de arkadaşlar güvercin gübresi kullanıldığını biliyoruz. Bu anlamda da çok faydalı. Sadece bilinçli kullanmanız gerekiyor. Ben arkadaşlar damlama sistemine güvercin gübresini verdim. Yani elle taşıyarak dökmek çok zor olduğu için ve her yere aynı orantıda gideceğini düşünmediğim için damlama sisteminin içerisine bunu verdim. Mutlaka süzgeçten geçirelim ki damlama hortumlarımız burada tıkanmış olmasın. Birazdan bu vanaları açtığımız zaman bitkilerimizin dibine yaklaşık yarım saat seyreltilmiş güvercin gübresi vereceğiz arkadaşlar. Tabii bunun sonucunu da önümüzdeki hafta göreceğiz. Ben biraz biliyorsunuz riskli çalışıyorum. Ne olacağını görmek için ama geçen seneden tecrübemiz var. Seyreltilmiş gübre hiçbir şekilde zararlı olmuyor arkadaşlar. Güvercin gübresi de aynı ısırgan otu gibi çok ağır bir kokusu var. Bu nedenle sinekleri ve böcekleri çok çekiyor. Şu gördüğünüz hortumun dibinden arkadaşlar damlama sistemine bu gübreleri vermiş olacağız. Bitkiler işte bu şekilde arkadaşlar. Eğer siz onlara bakarsanız, onları beslerseniz onlar da size yüksek verim verecek. Bu karşılıklı olduğunu ben düşünüyorum. Bakın şu damlama sistemiyle bitkilerimiz gübrelere doymuş oluyor. Bundan sonra da yoğun bir sulama ile işlemi tamamlamış olacağız. Umarım buraya kadar anlattıklarımız faydalı olmuştur. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.